Web sitesi performansını ölçmek için hangi metriği seçmelisiniz? Web sitesi performansını değerlendirmek için sayısız ölçüt vardır ve hepsini toplamak faydalı görünse de çok fazla ölçüt kafa karıştırıcı ve yanıltıcı olabilir. Bununla başa çıkmanın birkaç yolu var. Yol bir. Birden fazla metrik toplayın ve eldeki görev için neyin alakalı olabileceğini daha sonra daraltmaya ve filtrelemeye çalışın. Yol iki. Örneğin Lighthouse'un yaptığı gibi soyut metrikler genel bir puana dönüştürülür. Burada gördüğünüz gibi doksan bir genel puan. Bu özellikle teknik olmayan personel ve diğer paydaşlar için faydalı olabilir. Ancak daha derin teknik analiz için muhtemelen yetersizdir. Yol üç. Dönüşümleriniz için bir tahmin edici olarak en alakalı metriği bulmaya çalışın ve ardından buna göre optimize edin. Gerçekte pragmatik bir kombinasyon burada en mantıklı olanıdır. Başlamak için daha azı yerine daha fazlasını toplayın. Yönetime soyut bir puan bildirin ve dönüşümlerinizi en iyi tahmin eden tek metriğe göre optimize edin. Bu metriği bulmak, performans metriklerini kullanıcı etkileşimi, dönüşümler ve işlem değeriyle eşleştirmek için seçtiğiniz analitik aracınızı kullanarak yapılabilir. Örneğin bunu yapmak için özel bir rapor Google Analytics'te burada gördüğünüz gibidir. Hızın dönüşümler ve etkileşim üzerindeki etkisini analiz etmek için Google Analytics'te özel rapor oluşturabilirsiniz. En kolay, hızlı, teknik detaylara girmeden nasıl ölçerim? Peki, teknik detaylara girmeden en kolay ve hızlı ve faydalı tek metrik ölçümü ne olurdu? De bu metriği görebiliriz. Cevabı Google sayfası içgörülerinde Lighthouse yer alan genel performans puanınızdır. Örnekte bu puan doksan bir olarak, yani çok iyi görüyoruz. Birçok metriğin birleşimi soyut tek bir puan. Web sitesi performansınızla ilgili sitemizde diğer yazılarımızı da okuyunuz lütfen. İzlemeye değer on üç kritik web sitesi performans metriği. Google Lighthouse ile web sitenizin performansını test edin. Metrikler, performansı ve kullanıcı deneyimini ölçme standartları. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere.